Evet, Hüseyin hocamın mangalını yine yapmaya geldik.
Tamam, o zaman öyle yapalım.
Hüseyin hocam, şöyle çevireyim. Vay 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 vay.
Abi yine bir mangal günü ya. Aradan kaç ay geçti?
Vallahi yine bir mangal gününde 2,5 ay geçti. Yılbaşı mıydı?
O kadar olmadı be abi.
Yılbaşından önce miydi? He?
Yaşlandık diyorsun ha? <laughs>
Yani yine bir kış gününe geldik yani. Yine bir kış günündeyiz.
Aynen, kar vardı kar.
Büyük kar Şubat'taydı.
<laughs> Mahmut hocam yine sen böyle burada mangalın başındaydın. He?
Evet hocam, bu sefer.
Mahmut Hoca şef ya, master şef.
Mahmut Hoca orada sen elinde maşa.
Bizde yamakları. <laughs> Bu da engelli kadrosundan bizim eleman. Hadi oğlum bak Metin amca yiyor.
Bu da yiyecek hep. <laughs> Ya sesi çıkmıyor garibanın ya.
Abi ne yaptı? Yedi mi onu?
Şey yağı yedi de şey yemedi.
Abi yutmuş onu ya.
Yağı bitirdi de şey yemedi.
Onu yuttu ya, ondan ses çıkmıyor herhalde.
Aytekin hocam da içeride. Aytekin hocamı da içeriden bir bakalım.
Buraya bunu da atalım mı, şey yapalım mı?
O ne?
O da ya.
Aytekin hocam taratoru yapıyorsun herhalde he?
Başladım müdürüm.
İyi hadi kolay gelsin.
Size de kolay gelsin müdürüm.
<laughs> Evet. Bir cuma akşamı
Al bakayım ben.
mangala devam.
Abi.